İnsanlık tarih boyunca evreni anlamaya çalışırken hep aynı varsayıma yaslandı. Eğer yeterince gözlemler, yeterince hesaplar ve yeterince sabırlı olursak sonunda her sorunun cevabını alabiliriz. Yıldızların doğumunu çözdük, gezegenlerin hareketini çözdük, ışığın nasıl davrandığını çözdük ve hatta zamanın bile mutlak olmadığını öğrendik. Fakat kara delikler bu özgüvenli düşünceyi temelden sarsan nadir yapılardan biridir. Çünkü onlar yalnızca zor anlaşılan değil, bilginin bize ulaşmasının doğrudan engellendiği kozmik bölgelerdir. Bir kara deliğin içinin bilinmemesi teknolojik bir eksiklik değildir. Bu bilinmezlik evrenin işleyiş biçiminin doğal bir sonucudur. Çünkü biz bir şeyi ancak onun bilgisini alabiliyorsak bilebiliriz ve kara delikler bu bilgi akışını tek yönlü hale getirerek içlerinde olan biteni dış evren için mutlak bir sessizliğe mahkum eder. İşte bu belgesel kara deliklerin içinde ne var sorusuna cevap vermeye çalışmak değil, bu sorunun neden kesin bir cevabı olmayabileceğini ağır ağır, acele etmeden ve hiçbir romantizme kapılmadan anlatmak için hazırlandı. Kara deliklerin anlaşılmasında en büyük yanılgılardan biri onların merkezine odaklanmaktır. Oysa kara delikleri asıl farklı kılan şey merkezleri değil, merkeze giden yol üzerindeki görünmez eşiğin kendisidir. Bu eşik olay ufku olarak adlandırılır ve çoğu zaman yanlış biçimde bir yüzey gibi düşünülür. Sanki dokunulduğunda hissedilecek bir kabuk varmış gibi hayal edilir. Gerçekte olay ufku fiziksel bir madde değil, uzay ve zamanın geometrisinden doğan matematiksel bir sonuçtur. Bu sınırın anlamı son derece nettir. O sınırın içinden çıkan hiçbir etki artık dış evrende hiçbir sonucu tetikleyemez. Buradaki kilit nokta çekim değil, nedenselliktir. Çünkü evren sebep-sonuç ilişkisini bu noktada tek taraflı hale getirir. Olay ufku geçildiğinde içeride olan biten her şey dış evren için var olmamış gibi kabul edilir. Bu yüzden kara deliklerin içi gizlenmiş bir sır değildir. Kara deliklerin içi erişimi kapatılmış bir gerçekliktir. İnsan zihni genelde bilmediğimiz şeylere umut bağlar. Çünkü bir gün öğrenebileceğini düşünür. Fakat olay ufku bize bazı şeylerin yapısal olarak öğrenilmesi imkansız olduğunu gösterir. Kara deliklerin çevresine yaklaşıldığında sezgisel olarak en zor kabul edilen şeylerden biri zamanın davranışıdır. Çünkü burada zaman gündelik hayatta alıştığımız gibi tek bir akış olarak var olmaz. Dışarıdan bakan bir gözlemci için kara deliğe düşen bir cisim giderek yavaşlar, hareketleri ağırlaşır, gönderdiği ışıklar zayıflar, dalga boyu uzar ve sanki olay ufkuna hiçbir zaman ulaşamayacakmış gibi bir görüntü oluşur.
Fakat aynı olay içeri düşen kişi için tamamen farklı yaşanır. Kendi saatine göre zaman normal şekilde akar. Düşünceler devam eder. Olay ufku belirgin bir eşik gibi hissedilmez. Bu durum bir çelişki değil, göreliliğin doğal sonucudur. Çünkü uzay ve zaman güçlü kütle çekim alanları gözlemciye göre farklı şekillerde ölçülür. Kara delikler bu yönüyle yalnızca astronomik değil, felsefi bir problem de yaratır. Çünkü bize şunu zorla kabul ettirir: Gerçeklik tek bir anlatımdan ibaret değildir. Ancak bu göreceliğin içinde değişmeyen tek bir gerçek vardır. Olay ufku geçildiği anda içeride yaşananlar artık dış evrene ait hiçbir bilgi taşımaz. İçeride ne yaşanırsa yaşansın, dışarıdan bakıldığında mutlak bir sessizlik hüküm sürer. Kara deliklerin tehlikesi anlatılırken genelde çekimi çok güçlü ifadesi kullanılır. Fakat bu ifade gerçeğin yalnızca küçük bir kısmını açıklar. Bir cismi parçalayan asıl etken çekimin büyüklüğünden çok çekimin cisim üzerinde eşit dağılmamasıdır. Bu etkiye tidal kuvvet denir ve kara deliklerin madde üzerindeki gerçek yıkıcı etkisi buradan kaynaklanır. Bir cismin kara deliğe daha yakın olan tarafı uzak tarafına göre daha güçlü çekildiğinde cisim boyunca bir gerilme oluşur. Bu gerilme sadece şekil değişikliği yaratmaz, maddenin iç yapısını zorlar, atomik bağları koparır ve sonunda cismin bütünlüğünü ortadan kaldırır. Popüler kültürde spagettileşme olarak adlandırılan süreç bu fiziksel mekanizmanın görsel bir ifadesidir. Burada önemli bir ayrıntı vardır. Çok büyük kütleli kara deliklerde olay ufku daha geniş olduğu için olay ufkuna yakın bölgelerde bu fark kuvveti ilk anda daha yumuşak hissedilebilir. Fakat bu kara deliğin daha az tehlikeli olduğu anlamına gelmez. Çünkü olay ufku geçildiğinde artık kaçışın ve geri dönüşün anlamı kalmaz ve fizik tek yönlü bir sürece girer. Kara delikler doğrudan gözlemlenemez çünkü ışık yaymazlar. Ancak bu durum onların evrende iz bırakmadığı anlamına gelmez. Biz kara delikleri çevrelerinde olup bitenlerin düzeninden tanırız. Yakınlarındaki gazın nasıl döndüğünden, maddenin nasıl ısınıp ışık saçtığından, manyetik alanların nasıl yönlendiğinden ve bazen de galaksiler arası mesafelere uzanan güçlü jetlerin nasıl oluştuğundan. Bir kara deliğin görüntüsü dediğimiz şey aslında kara deliğin kendisi değil, olay ufkunun çevresinde ışığın bükülmesiyle oluşan bir gölgedir. Bu gölge bize kara deliğin kütlesi ve dönüşü hakkında önemli bilgiler verir. Fakat aynı zamanda çok net bir sınırı da gösterir. Bu görüntü içeride ne olduğuna dair hiçbir doğrudan bilgi taşımaz. Ne kadar yakından bakarsak bakalım, ne kadar hassas ölçüm yaparsak yapalım, olay ufkunun içinden gelen bilgiye ulaşamayız.
Burada teknoloji değil, evrenin bilgi taşıma yasası sınır çizer. Kara deliklerin merkezine dair konuşulduğunda kaçınılmaz olarak tekillik kavramına gelinir. Tekillik çoğu zaman her şeyin sonsuza sıkıştığı gerçek bir nokta gibi düşünülür. Fakat bu yorum kavramın anlamını basitleştirir. Tekillik çoğu durumda fiziksel bir nesneden çok kullandığımız teorilerin sınırlarını işaret eden bir uyarıdır. Genel görelilik çok yüksek yoğunluk ve eğrilik koşullarında matematiksel olarak sonsuz değerler üretmeye başlar. Ve bu teorinin artık güvenilir öngörüler yapamadığını gösterir. Kuantum mekaniği ise tek başına bu bölgeyi açıklayamaz. Bu yüzden tekillik evrenin gerçekten çöktüğü yer olmak zorunda değildir. Tekillik bizim bilgi çerçevemizin çöktüğü yer olabilir. Buradaki asıl problem şudur. Tekilliğe dair teoriler üretilebilir. Fakat bu teorileri doğrulayacak veriyi içeriden dışarıya getirmek mümkün değildir. Yani kara deliklerin içi yalnızca zor değil, kilitlidir. Kuantum fiziği bilginin yok edilemeyeceğini söyler. Çünkü bilgi kaybı fizik yasalarının temel simetrilerini bozar. Fakat kara delikler dışarıdan bakıldığında bilgiyi yutuyor ve geriye yalnızca birkaç basit özellik bırakıyor gibi görünür. İşte bu çelişki kara delik bilgi paradoksu olarak bilinir ve onlarca yıldır çözülmeye çalışılmaktadır. Bu paradoksu çözmek için bilginin olay ufkunda bir şekilde kodlandığı, evrenin holografik bir yapıya sahip olduğu ya da olay ufkunda beklenmedik fiziksel süreçlerin yaşandığı gibi radikal fikirler ortaya atılmıştır. Ancak bu fikirlerin ortak bir sorunu vardır. Hepsi içeriden gelen doğrudan veriye ulaşamamanın getirdiği belirsizlikle sınanır. Kara delikler bu yönüyle yalnızca gök cismi değil, bilginin ne olduğu sorusunu yeniden sorduran yapılardır. Kara deliklerin bu kadar sarsıcı olmasının bir sebebi de insanın bilgiye dair alışkanlıklarını kökten sarsmasıdır. İnsan çoğu zaman aklıyla her şeyi kuşatabileceğini, her sırrı çözebileceğini düşünmeye meyillidir. Oysa kara delikler bilginin bile Allah'ın koyduğu ölçülerle sınırlı olduğunu hatırlatan kozmik işaretler gibidir. Evrenin bir noktasında bilgi akışının durdurulmuş olması rastgele bir eksiklik değil, düzenin bir parçasıdır. Çünkü kudret yalnızca yaratmakla değil, sınır koymakla da tecelli eder. Kara delikler bize şunu gösterir. Allah evreni öyle bir nizamla yaratmıştır ki insan aklı ne kadar ilerlerse ilerlesin bazı gerçeklikler insanın doğrudan erişimine kapalı kalır. Bu bilimin değersiz olduğu anlamına gelmez. Tam tersine bilimin nerede durması gerektiğini gösterir. Kara delikler insanı aciz hissettirdiği için değil, haddini hatırlattığı için derindir. Onların içinin bilinemez oluşu bir eksiklik değil, ilahi kudretin insan idrakine çizdiği bilinçli bir sınır olarak okunabilir.
Kara deliklerin içi belki hiçbir zaman kesin olarak bilinemeyecek. Ama bu onların anlamsız olduğu anlamına gelmez. Aksine kara delikler bize bilginin, aklın ve gözlemin sınırlarını göstererek evrene bakışımızı daha derin, daha mütevazı ve daha dikkatli hale getirir. Eğer bu anlatım seni düşünmeye sevk ettiyse videoyu beğenmen ve kanala abone olman bu tarz derin belgesellerin devamı için gerçek bir destek olur. Ve şimdi sana son bir soru bırakıyorum. Sence kara deliklerin içinin bilinemez olması evrenin bir kusuru mu yoksa insanın haddini bilmesi için konulmuş ilahi bir ölçü mü? Düşünceni yorumlarda mutlaka yaz. Bilimin peşinden ayrılmayın çünkü biz ilim avcılarıyız.